Kardeşim al. Götür sıcak sıcak.
Ulan senden çok şu sucuklu yumurtanı özlemişim ha.
Bir dahakine de çayı sen demle. Madem kahveciymişsin görelim artık maharetini. <laughs>
Polis! Polis açın kapıyı polis! Polis! Polis açın kapıyı polis! Polis! Açın kapıyı! Açın kapıyı polis! Polis dedim polis!
Kimliğini at lan kapının altından.
Ulan Dadaylı delisi! Hangi polis kimliğini kapının altından atar oğlum?
Gel Hamido buyur.
Misafir beklemiyordunuz galiba. Serhat. Çık ortaya. Burada olduğunu biliyorum oğlum, çık ortaya. Yaşlanmışsın be Serhat.
Söyleyene bak.
Oğlunun başına gelenleri duydum. Allah sabır versin.
Sağ ol cümlemize.
Nerede abi Hamido? Ayakta kaldın gel. Bak sucuklu yumurta var sıcak.
Yine mi yumurta be?
Ne ya Hamido? Hayırdır?
İstanbul'a niye geldiğini tahmin ediyorum Serhat. Ben bazen dalıp dalıp gidiyorum eski günlere. Seni tanımaya başladığım yıllara. Evet, sana iyi güzel şeyler vaat edemedim belki ama sonucun bu kadar kötü olacağını da beklemezdim doğrusu.
Kim bekliyordu ki Hamido? Özel harekattan gelmiştim yanına. Sokaklarda torbacıları kovalıyordun. Sen bana bir yol göster.
Getirdin mi?
Yok, Hürmüz abiye gideceğiz.
Bu kim ya?
Gidince görürüz. Nereden buldun sen beni?
Necmi verdi adını.
Hangi Necmi?
Cavlak. He.
Polis falan değilsin değil mi lan?
Yok daha neler ya.
Eğer öyleysen Hürmüz abi hesabını verirsin.
Yok dedim ya amcaoğlu amma işkilli büzükmüşsün sen de ya. Allah Allah. Hadi. Geldim abi.
Ne var lan, ne oldu?
Hürmüz abi müşteri var. Yüklü mal istiyormuş abi.
Yüklü derken?
250 gram abi.
Yavaş lan yavaş. Peynir mi alıyorsun?
Arkadaşlarla parti yapacağız.
Parti yapacaksın ha?
Ha.
Bana bak lan. Malı benden alıp başkasına satmayacaksın değil mi?
Yok abi benim işim olmaz öyle şeylerle.
Ya olursa?
Yok abi vallahi olmaz.
İyi. Görürsem, duyarsam keserim ama.
Kes abi ama dediğim gibi olmaz yani.
Parayı görelim koçum.
Abi bir açsaydın, bir deneme turu atsaydık, bir baksaydık kafası nasıl.
Oldu. Araba mı alıyorsun lan? Parayı ver.
Tamam abi nasıl diyorsan öyle olsun.
Yat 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 yat! Yat yat! Polis! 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 Kimse kıpırdamasın!
Geç kaldın Hamido. Şu merkezde konuşamayacağın mevzu nedir? Anlat bakalım.
Seni bir baloya göndermek istiyorum. Maskeli bir balo.
Kimlerin haberi var bu maskeli balodan?
Ben ve üstten bir müdürün.
Niye ben?
Çünkü sen iyi bir polissin oğlum. Üstelik artistler gibi rol kesebiliyorsun. Bunların alayını dereye susuz götürür öper, gene susuz geri getirirsin. Tıpkı Hürmüz baskında olduğu gibi. Üstelik arkandan ağlayacak, arayıp soracak kimsen de yok.
Ha. Rahat rahat harcayabilecek başka birini bulamadım diyorsun yani.
Yok be oğlum. Bu işi senden daha iyi kıvıracak birisini tanımıyorum ben.
Ver gazı hadi. Ver gazı.
Seni zorlamıyorum Serhat. Bak, ya masa başında oturur evrak doldurarak emekli olursun ya da sokaklarda itin kopun peşinde koşarak. Hı? Ben sana bir yol gösteriyorum oğlum. Kabul edip etmemek senin elinde.
Tamam. Kimin balosu bu gidecek?
İsmet Ali Topçuoğlu.
Ya maskem düşerse?
Düşürmemeye bakacaksın. Düşürürsen tanımam. Ne o? Korktun mu?
Yo. Dinliyorum.
Bu İsmet Ali Topçuoğlu'nun da ortağı olduğu, adına şirket dedikleri bir şebeke var. Bu şebekenin başı Abuzer Yılmaz. Namı değer Abdo. Son zamanlarda bu şebekenin önüne geçilemez oldu. İçeride elimiz kulağımız olmadan baş edemeyeceğiz bunlarla. Bu İsmet Ali Topçuoğlu da işlerine sızabilmemiz için en zayıf halka. Adam nitelikli dolandırıcılıktan yatıyor içeride. Ama yakında çıkacak.
İsmet Ali Topçuoğlu ha?
Sana yalan bir kimlik ve hayat hikayesi uydurup içeri sokacağız. Sonra da onun dikkatini çekeceği bir gösteri hazırlayacağız. Yine bizim adamlarımız olan birkaç kişi İsmet Ali'ye saldıracak. Sen de onları sözle güzelce pataklayıp İsmet Ali'nin canını kurtaran mahkum olacaksın. İsmet Ali dünkü çocuk değil. Önce seni araştıracak. Ama senin ona anlattığın hikayeden başka bir şey bulamayacak. Sonrası biraz şans, biraz da senin inandırıcılığına kalmış. Dostluğunu kazanırsan en iyi adam olursun. Bir daha yanından ayırmaz seni.
O gün Halis'te, o köftecide bana hayır deseydin. Olmaz abi ben bu işte yokum deseydin keşke. Belki sonuç ikimiz için de çok hayırlı olurdu.
Ya Ümit şimdi sen gecenin bu saatinde bize eskiden masallar anlatmaya mı geldin? Ha? De bakayım derdin ne senin?
Sakınmanız gereken biri var.
Kim?
Ben. Bakın ne yaptığınızı, ne yapmak istediğinizi aşağı yukarı tahmin ediyorum. Karşınızda değilim ama siz de benim karşıma çıkmayın. Çıkarsanız tanımam. Kanunlardan yana olurum. Anlaşılmayan bir şey? Güzel.
10 yıl önce kanunları eğip büken sen değil miydin Hamido? Beni o adamların kucağına atarken hangi merciden izin aldın? Hangi kanundan korktun ki? Şimdi ne değişti? Söylesene Hamido.
Çocuğun öldü Serhat. İşte değişen bu.